Ne yapacağız abicim?
Bir sorun var.
Ne oluyor ya?
İki kilometre ötede. Baksana.
Söyle Tilki.
Abi Ferruh'un polis savar aleti şimdi sinyal gönderdi. Yaklaşık iki kilometre ileride çevirme varmış. Hemen geri çark edelim diyoruz.
Bizi buluşma noktasına götürecek tek güzergah bu. Başka yoldan dolanırsak geç kalırız. Siz dönün. Evde buluşuruz.
Peki abi. Size bol şans.
Sağ ol kardeşim.
Ne olmuş?
İleride çevirme varmış. Bak, oradalar işte.
Bakın her yarım saatte bir bana haber
İyi günler dilerim.
Μη στεναχωριέσαι, Σοφία.
vereceksiniz, tamam mı? Tüm araçları, tüm
Ο μπαμπάς σου είναι πολύ δυνατός άνθρωπος.
Teşekkür ederim.
Θα τα καταφέρει.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Tüm ekiplere geçebilirim.
Maalesef henüz durum aynı.
Tüm gelen ihbarları değerlendirmenizi istiyorum.
Anlıyorum.
Dediğim gibi yarım saat içinde bana haber vereceksiniz.
Anlıyorum Sayın.
Biz de bekliyoruz. Durum takip
Teşekkür ederim.
Uygun bir gökyüzü bulup parlamalıyım.
Sağ olun.
Yangın bir aşka atılıp kor olmalıyım. Mutluluk yürekli olana yakışır. Ben sevdiysem buna kim karışır? Onlar buna dümdüz delilik diyorlar. Deli kalp sesinin izinde bilmiyorlar.
Engin.
Yorulmadan hangi tepe aşılır? Ben sevdiysem buna kim karışır?
Sağ ol Engin.
Yorulmadan hangi tepe aşılır?
Ben bunu da Sofya için almıştım. Ama en iyisi siz verin ona.
Ben sevdiysem buna kim karışır?
Ben biraz kapı önüne çıkıp hava alacağım. Çok daraldım burada.
Al bunu tak hemen. İdil ne duruyorsun? Acele et lütfen. Polisler bizi fark edecek şimdi.
Ya Ali, biz böyle kıyafetlerimizi, saçımızı, başımızı değiştirsek bile polisler mutlaka kimliklerimizi isteyip G B T kontrolü yapacaklardır.
Al bunu cüzdanına yerleştir hemen. Bunun içinde mavi renkli lensler var. Kendin takabilir misin?
Hı.
Hadi, acele et. Bir soygun planlarken her ihtimali düşünmek gerekir. İyi bir soygun planı mükemmel bir kaçış planı ile yapılabilir.
Hastayı kaybediyoruz. Bitirin artık şu ameliyatı.
Karaciğerdeki kanamayı durdurabilsem bitireceğim zaten. Her taraf kanıyor. Nereyi tutsam elimde kalıyor. Bize biraz daha zaman kazandır lütfen.
Tamam.
Az önce merkezden çok ilginç bir ihbar geldi müdürüm. Maraz Ali ve İdil yirmi dakika sonra Haydarpaşa Limanı'nda olacaklarmış.
Gidebilirsiniz, iyi akşamlar.
Sakin ol. Daha önce her defasında işe yaradı bu numara. Şimdi de yarayacak.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sizin ve hanımefendinin kimliklerini rica edebilir miyim?
Tabii. Kimliğini verir misin bir tane? Buyurun.
Bu ihbar bir şaşırtmacı olabilir çocuklar. Çok dikkatli olmalıyız.
Ben yine de gidip bir bakalım derim müdürüm. Haydarpaşa Limanı buraya çok yakın. Acele edersek Maraz Ali'den önce orada olup pusuya yatabiliriz.
Tamam. Ben de sizinle geliyorum. Maria, sen burada Sofya'nın yanında dur. Yavuz'un durumuyla ilgili bizi sürekli haberdar et lütfen.
Baş üstüne müdürüm.
Müdürüm. Ne olur babama bunları yapanları bulup yakalayın.
Aspire ve tampona devam. Hala bir şey göremiyorum.
Fazla zamanımız yok. Daha fazla oyalanmayın.
Tamam.
Buyurun devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. İyi görevler.
Sağ olun. Size de iyi geceler.